Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Afganistan'ın Kandahar vilayetindeki Şii topluluğuna ait Fatımiye Camisi'ne iki intihar bombacısının düzenlediği saldırıda en az otuz kişi öldü, iki yüzden fazla kişi ise yaralandı. Taliban'ın kalesi olarak bilinen güneydeki Kandahar vilayetindeki caminin güvenlik sorumlusu Murtaza Zarfi'nin verdiği bilgiye göre vilayet merkezindeki en büyük camiye cuma namazı sırasında bombalı saldırı yapıldı. Saldırıda en az otuz kişi öldü ve iki yüzden fazla kişi yaralandı. Taliban güçleri saldırının gerçekleştiği camiye giden tüm yolları kapattı. Geçen hafta ülkenin kuzeyindeki Kunduz vilayetinde bulunan bir camiye bombalı bir saldırı düzenlenmiş, kırk altı kişi hayatını kaybetmişti. Kunduz'da meydana gelen saldırıyı terör örgütü DAEŞ üstlenmişti. A B D öncülüğündeki NATO güçleri ülkeden ayrıldıktan sonra Afganistan'da meydana gelen bombalı saldırılar Celalabad kentinde yoğunlaşmıştı. Bu saldırıların çoğunu DAEŞ üstlenmişti. Kunduz'daki saldırı A B D sonrası gerçekleşen en şiddetli olay olarak kayıtlara geçmişti. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.